Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bugün efsane bir ChatGPT içeriğiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz en güçlü jungle şampiyonunu ve en güçsüz jungle şampiyonunu seçmiştik ve oynamıştık bunlarla. Bugün çok farklı bir challenge ile karşınızdayım. Bugün en güçlü top lane şampiyonunu soracağız ve bu şampiyon ile jungle oynayıp kazanmaya çalışacağız. Aynı zamanda rün ve build'i de ChatGPT'ye seçtireceğiz. Bu şekilde bir taktikle ilerliyoruz. Hadi başlayalım. Sorumuzu sorduk. En güçlü top lane'i, yani Baron Koridoru şampiyonunu soru söylüyoruz. Fiora dedi. Yüksek taşıma potansiyeline sahip hem düellolarda. Evet arkadaşlar, Fiora jungle'da uzun süredir oynanmıyor. Çok eskiden bir oynanıyordu. Ama biz bunu jungle'da oynarız. Dediğimiz gibi en iyi Fiora dedi. Bir de sayı soralım arkadaşlar. Şimdi bir ila iki yüz arasında bir sayı söyleyecek, yüz kırk iki. Yani Fiora yüz kırk ikincisinin build'i ve rünü ile oynayacağız jungle'da arkadaşlar. Zorlu bir challenge bizi bekliyor. Umarım kazanabiliriz. Hadi maça geçelim. Evet dostlar, Fiora'yı aldık. Top lane'imizde Lissandra, midimizde Yasuo vesaire var. Garip bir takım oldu. Yani en azından A P dengemiz sağlandı. Karşıda Wukong var. Elektrikle oynuyor arkadaşlar. Muhtemelen Draktharr build'ini kasacak. Wukong da gerçekten bayağı bir broken oluyor. Ama Fiora'da W'müzü doğru zamanda atarsak, atarsak bizi kolay kolay kesebileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden dikkatli bir şekilde oynarsak Irelia'yı biz eritebiliriz. Garen'i biz eritebiliriz. Xayah'a direkt pas geçip Sona'ya da erişirsek arkadaşlar maçı taşıma ihtimalimiz bulunuyor. Yani Fiora Jungle biraz zor olacak. Gördüğünüz gibi beşinci seviye. Fiora oynamışlığım önceden bayağı bir var. Ama arkadaşlar biliyorsunuz şu anki metada Jungle'da pek güçlü değil. Bu arada buff ve nerfler de geldi beş nokta iki A yamasıyla. Yarına bir Vi videosu düşünüyorum. Çok güzel buff geldi. Yarına çekmeye çalışacağım inşallah. Yorumlarda bunu da belirtirseniz sevinirim. Diğer ChatGPT içerikleri için de yorumlarda yazın arkadaşlar. Maça başlamadan da şöyle bir like talebi, bir K like'ı basıyoruz dostlar. Mükemmel gidiyoruz. Hadi maça başladık. Devam edelim. Arkadaşlar Q açıp Q fullüyoruz. Red'den başlayıp dörtlü clear atacağım. Çünkü clear'ı yavaş Fiora'nın, bu şekilde clear atmazsak scuttle alamayabiliriz rakip takımdan. Bu şekilde bir pathing düşünüyorum. Pathing'i zayıf şampiyonlarda yapmanız gereken arkadaşlar, pathing şu şekilde olacaktır. Red alacaksınız. Sonrasında kuş, sonrasında kurt, blue ve scuttle dört camp'i bu şekilde halledeceksiniz. Tanıdık geldiyse zaten bu Pantheon'un pathing'idir. Yani iki buff ile Scuttle'da güçlü bir şekilde dövüşebilirsiniz. Aslında bu oluyor. Ama diğer şampiyonlarda bir nevi bir otuz bir kırkta bitirebilen şampiyonlarda önerim kesinlikle dostlar full clear olacaktır. Ya golemden başlayıp tamamını bitirin, Gromp'ta çıkın ya da Gromp'ta başlayıp golemde bitirin. Bu şekilde full clear atmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır.
Bayağıdır da Fiora maçı oynamıyoruz. İnşallah eğlenceli bir maç çıkar. Yüksek elo'da deniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Master on üç damga falan olmamız lazım şu anda. Bakmadım ama gayet güzel bir elo açıkçası. İki takım da full Master. Diamond yok lobide. Rakip takım da bayağı iyi bu arada. Wukong top bir olması lazım. Oradan biliyorum ismini. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Wukong tek atar ama bize. Biz herkese tek atarız. Öyle bir durumda oynayacağız. W'yu açmıyorum gereksiz olduğu için. Ee, Q'yu iki defa geliştirmemiz Blue'yu daha hızlı kesmemizi sağlayacak. Eğer ki W'ye verseydik Scuttle'a bayağı bir geç yetişecektik. O yüzden bu şekilde daha sağlıklı oldu. Gördüğünüz gibi en ikinci hasar da bayağı tatlı vuruyor dostlar. Evet, tam bir yirmi beş oldu ve tam bu saniyede de Blue'yu kesmeyi başardık. bir iki saniye kaybımız var ama sıkıntı yok. Umarım First Blood vermez takım. Mid'de İrelia'ya bayağı bir canını dürtmüş. Mid'e bir dive atabiliriz bu yüzden. Hemen mid'e bakmaya çalışacağım. W'muzu da açalım. Hadi geldik. Aa, tutturdu. Hortumu tutturdu ve flash ile bitirdi. Hemen barikatımızı çalalım. Sonrasında dört level ve iki camp'imiz olduğu için diğer tarafa bakabiliriz ve Xayah da düştü. Kayısıdan mükemmel bir kill. Evet, Scuttle bizim. Double aldı ama flash attı, evet. Wukong flash'ı ile kesmeyi başardı ve beş level oldu. O yüzden dikkat etmesi gerekiyor Nami'nin. Ultisiyle kapatabilir W bir şekilde. Şöyle bir Garen'i deneyebiliriz. Ama beş level olmadık. Dikkatli denememiz gerekiyor arkadaşlar. beş level bir Garen'i kesmek zor olabilir. Evet, selam verelim Garen'e. Evet, şöyle noktasını patlattırtmıyor. W bastım ama Q basmadı. Evet, ultisi var. Ultisi var. Hemen kaçacağım buradan. Ölebilirdik. Evet. Benim hatam dostlar. Ya ultim olsaydı orada dövüşebilirdim ama ultim olmadan o kadar uzun dövüşmemem gerekiyordu. Derken Kai'Sa'dan bir düşüş daha. Neyse. Not even five level. Doğru. Doğru. Doğru söylüyor. Takım arkadaşlarımızla kavga etmeyelim. Ee, yukarısı kötü oldu dostlar. Wukong bayağı bir free kastı takımdan. Evet. Nami'yi de kesecekler muhtemelen. Oo, güzel bir baloncuk. Belki hayatta tutar onu. Bu build'de oynamayacağım dediğim gibi. Maalesef bu arada onu da kestiler dostlar. Oyun kapandı buradan. Hemen red side'ımıza gidelim. Evet Yasuo, hadi yaparsın. Neyse, Yasuo da kesemedi ama ölmedi en azından. Wukong gelip Wukong ölmediği sürece sır, sorun yok. Bu arada T-Rex'e güzel bir buff geldi dostlar. Yani artık jungle'lar T-Rex'e binebilecek anlamına geliyor. Oo, mid'de garip hareketler. Hemen yardıma doğru gidelim. Belki kafa atar birisi. Ama kimse kafa atmıyor. Wukong da bizim önümüzde. Şu an dövüşmek çok sağlıklı olmaz onunla. Red'imizi alalım. Belki Garen'i deneriz dostlar. Gerçek hasar veriyoruz ultimizde biliyorsunuz. Aynı zamanda pasifimizde. dört noktayı da hızlıca patlatabiliyoruz Fiora ile. Bu sayede Garen'i kağıt keser gibi kesebileceğiz aslında. Bu yönden güzel arkadaşlar. Bir de büyü direnci çizmesi almış. Bayağı rahat doğrarız. Karşısında Lissandra var diye büyü direnci çizmesi alması doğru değil arkadaşlar. Çünkü Fiora ve Yasuo var. iki adet A D damage'i bayağı yüksek şampiyon bunlar. O yüzden yani bayağı deleriz aslında Garen'e.
Güzel. Wukong'u da deliriz ama arkadaşlar Wukong'u ölümün dansı alasıya kadar, yani üç teme kadar Wukong kazanıyor matchup'ı. Bildiğim kadarıyla. Ya tabii jungle'da Fiora her zaman oynamadığım için. Ama ve lakin üçten Aa, Q'yu nasıl failledik öyle. üçten bittikten sonra kesinlikle biz alıyoruz matchup'ı. O yüzden ölümün dansı bitesiye kadar Wukong'la böyle çok bir versus bir dövüşlere girmemeye çalışacağım. Evet, görüşü patlattı Wukong. Dikkatli oynaması gerekiyor Yasuo'nun midde. Evet, S S'lere verdim ama çok ileride oynuyor hala. Umarım canıyla ödemez onu. Ödedi. Ama Wukong gelmeden ödedi canıyla. Hiç gelmesine gerek bile kalmadı. Hemen dönüş skorunu kovalayacağım orada. Hemen ulti açacağım. Ulti attığınız kişinin üstüne yürürken hareket hızı kazanıyorsunuz. Şöyle noktayı da patlattık gibi. Canımızı da fullledik. Buradan da şeyi aldık. Evet, bir kill. Hiç gerek yoktu o ultiye dönmene. Abi mükemmel oynadı. Helal olsun çocuğa. Hemen gidelim bir de Garen'i keselim. Lissandra'nın ultisi var. Çok güzel. Evet, şöyle bir kill daha aldık ve iki sıfır olmayı başardık. Biliyorsunuz bu arada Hex taklitçiye ve buna da buff geldi arkadaşlar. İki Rift'te de buff geldi. Bunda şu şekilde kuleye atlama menzili sekizden dokuza çık. <laughs> Abi mükemmel oynuyoruz Fiora'yı. sekizden dokuza çıkarıldı. Aynı zamanda kulenin altında dururken minicik alana girmeniz gerekiyordu. Onu biraz daha genişlettiler ki daha rahat şekilde alınabilsin. Ee, diğer portatif kulede arkadaşlar, yani bir diğeri yürüyen robot diyeyim size. Onda da arkadaşlar enerjisini saçma saçma kaybetmiyor ve daha çabuk kulelere odaklanabiliyor. Abi gel bakalım buraya. Irelia çok önde. Ve ultimizi açalım. Yasuo da canını doldursun buradan. Yasuo canını doldur. Neyse güzel, şunu kuleye patlatalım. Evet, Wukong geldi. Wukong'a kafa atalım. Ne? O ne abi? Draktharr'la nasıl tek atıyor bana bu kadar çabuk? Şaka gibi hasara bak. üç sıfırdık bir de shutdown aldı. Gold'da bizi geçti çocuk. Abi ya bu kadar saçma bir hasar olamaz ya. Şaka gibi. Neyse Yasuo mid'i açsın bari bu süreçte. Kuleyi vermedi çocuklar. İlk kuleyi açtı evet. Biz çünkü üç adet tak, e, patlattık. Diğer üçünü de Yasuo patlattı. Derken kuleyi açmış olduk, ilk kuleyi. Yani böyle bir tek beklemiyordum açıkçası. Yani beni kesebileceğini biliyordum ama yanımda Yasuo vardı. Yani orada çıkıp biz onu kesebilirdik normal şartlarda. Evet, bir de Yasuo öldü. Wukong gerçekten şu dakikadan sonra bizlere büyük problem olacağı anlamına geliyor dostlar bu. Bayağı rahat şekilde bizi kesebilir. O yüzden Wukong'dan kaçınmamız gerekiyor. Çok öne geçti adam. Evet, bunu da almayı başarmış. Şöyle biraz dövelim. Evet. Ulti açtı. Hemen kaçıyorum buradan.
Evet, fake'imi yemediler dostlar ve tekrardan öldük. My bad. Evet dostlar, Wukong Yasuo'yu kesti bir de midde. Evet, o kuleye vurmaya çalışırsa şu an ultisi ve flash'ının olmadığını bildiğimiz için belki onu kesebiliriz ultimizle. Evet, W'su de yok. Bu bayağı güzel haber. Hemen ulti açacağım hareket hızı kazanmak için. Smite da yavaşlattı. Sende var da bizde yok mu diyoruz. Ve hızlıca açarak sekiz yüz gold'umuzu alıyoruz dostlar. Aynı zamanda bununla tabii ki de yetinmiyoruz ve rakip jungle'a giriyoruz dostlar. Evet, bizi gördüler. Muhtemelen karşı bot bana doğru gelecek. O yüzden onlarla biraz trade'e gireceğim. Evet, güzel bir W. Çıkmaya çalışıyorum. Nami'den güzel bir peeling. Hadi abi, Xayah bir can kaldı. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Xayah'ı kesmeyi başardık Kai'Sa. Evet, İrelia gel bakalım buraya. Çok güzel bir dodge. Ve son vuruşumuzu üstüne çok tatlı bir şekilde bırakıyoruz. Ve Fiora Jungle'ı mükemmel şekilde çalıştırdık burada. Düzgün pozisyon kolladık. Az önceki gibi trolleyip Wukong'a girmedik ormanına. Girdik, adamı doğru pozisyonda ultisi ve flash'ı yokken kestik. Ve rakip jungle'dan camp'leri de çalarak iki oyuncunun daha kesmesine sebep olduk. Ee, Xayah ve şeyi kestik. Evet, Wukong girerse keserim. Evet, buradan bizim bot çıkmak istiyor. Biz de base'imizi atalım. Çekil diyorlar. Muhtemelen evet, manaları yokmuş. Kai'Sa'nın manası yokmuş. Ama mahvolmuşum bitmedi. Biraz kötü oldu. Wukong matchup'ını kazanmak için şu an eşit gitmemiz bizim için yeterli. Ee, mahvolmuşu bitireceğiz. Sonrasında ölümün dansını bitirdikten sonra dostlar bizi pek kolay kolay kesemez açıkçası. Ama bu building ne diyorsa onu da bozmamaya çalışacağız tabii ki. Sterak falan vardı herhalde. Abi şaka yapıyorsun. Ulti açıp vurmaya çalışalım. Ah be, Q'm dönseydi belki açabilirdim pasifi. Ama maalesef Wukong hala bize tek atmaya devam ediyor dostlar. Evet dostlar, midde fight çıktı ben ölüyken ve üç kişi daha düştü ve mid kulesi düştü. Hemen Irelia'dan bir dönüş skoru almaya çalışalım. Evet, flash attım ama geriye daha fazla ilerlemeyeceğim çünkü Wukong geldi. Wukong'dan yediğim tekler beni biraz akıllandırdı diyebiliriz dostlar. O yüzden daha dikkatli, daha profesyonel şekilde oynayıp bu challenge'ı başarıyla tamamlamak istiyorum. Yani ChatGPT içerikleri gayet tatlı oluyor. Evet, at onu ultini, onu kesebiliriz. Ultim var. Hemen bunu doğrayalım işte. Kağıt keser gibi keserim derken sizlere bunu kastediyordum dostlar. Garen'i bu kadar rahat bir şekilde eritebiliyorsunuz Fiora ile. Top lane matchup'ında oynarken Garen kazanabiliyor iki üç iteme karşı ama jungle'da oynadığınızda free bir şekilde farm atıyorsunuz, öyle düşünün. Hadi İrelia'ya geldim. İrelia'ya geldim. Evet, burada bu kill'i de alabileceğiz. Şöyle zayıf noktasına patlattım. Ve Irelia kill'ini de hanemize yazdırmayı başardık dostlar. Fiora gerçekten broken diyebiliriz. Bir anda jungle metasına Fiora sokmamız yok mu abi içerik mi içerik ayağına? Süper olur. Hemen hızlıca e, roket kemeri de aldım. Roket kemerli combo ile arkadaşlar e, biliyorsunuz zayıf noktaları yani ultide daha hızlı açabiliyorsunuz.
Bunun sayesinde roket kemer çok iyi, aynı zamanda rakip oyuncuları yakalamak için de tatlı olacaktır. Abi bayağı güçlü bir duruma geldik. Şu an Wukong'a hala belki tek yemezsek keseriz ama yok ya, o bizi keser. Hiç egoya gerek yok. Wukong'la karşılaşmadan oynayalım şu oyunu biraz. Yani lead alıyoruz alıyoruz. Hepsini Wukong'a yediriyoruz dostlar. O yüzden dikkat edeceğim. Şöyle Garen'i kesmek istiyorum. Evet, hala bizi görmedi. Yasuo'yu bekliyorum. Evet, hızlıca açalım noktalarımızı. Evet, roket kemerle açtık diğerini. Hemen direkt base stack açtık. Wukong geldi. Çok güzel stun'ı atmayı başardım. W'sünü ultisini açacağını tahmin et ona bıraktım ama maalesef çok hızlı toplandılar burada. O yüzden bu fight aleyhimize sonuçlandı ve eritemedik dostlar açıkçası Garen'i. Yani beş direkt yüklerimi açsam da pasifimi yeterli olmadı. Evet, gel bakalım. Irelia mükemmel hasar. Bir de stun attım. Stun attım ama tabii ki de kötü bir pozisyonda adamlar çok hızlı kapandı ve direkt bitirdiler bizi. Evet, bu pozisyon ne demek dostlar rakip takım için. Evet, doğduk ve hızlıca redimi almak istiyorum ama dostlar gördüğünüz gibi Sona ile beraber bastı. Smite pozisyonum bile adam akıllı olmadı. Evet, buradan flash'ımı, flash'ımı da aldı Wukong. W'mu attığımı görünce çok hızlı bir şekilde bunu açalım bari. Evet, arkada olduğu için Wukong açamadık da. Evet, T-Rex bayağı güçlü dostlar artık. O yüzden Yasuo kalkanındayken biraz şöyle yavaş yavaş eritelim arkayı. Evet, muhtemelen e, pasiflerine W'sünü gönderip duracak. İnhibitörü kaybettik. Challenge lose'a doğru gidiyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hadi oynayalım burayı dostlar. Güzel. Patlattık kopyasını. Şöyle Xayah'la biraz oynaşacağım. Çok güzel. Buraya kadarı Kai'Sa arkaya atlayıp almayı başardı. Şu an fight atabiliriz işte. T-Rex'i aldım ben de. Evet, güzel. Şu an en azından oyun bitmeyecek. Hala dönüş için bir şansımız var. Mid inhibitörü de çok sıkıntılı değil. Hala gold'umuz Wukong düzeyinde dostlar. Evet, değilmiş. Adam on üç K olmuş. Ya biraz önümüzde olabilir. Ama unutmayın ki Death Dance'imiz bitti dostlar. Death Dance'imiz bittiği için artık Wukong matchup'ı bizler için win olacaktır. Bize az önceki gibi tek atamayacaktır. Irelia kuleyi alamadan öldü. Bu da çok tatlı bizler için. Irelia'yı kullanmamız gerekiyor ki dostlar açabilelim oyunu. Evet, Xayah ne yapıyor? Xayah direkt keserim bu arada. Ultisine güvenmesi bayağı yanlış bir hareket olur. Roket kemerim var. Hala roket kemerimi flash'ı olsaydı flash'ına saklayacaktım. Ama ultisini alarak kesmeyi başardık. Blue buff'ımızı almak isterken canından oldu.
Vermeye
Güzel. Bir de Stera bitirelim. Böyle tek yemeyiz dostlar. Wukong'dan. Building'i de bozmadan devam ediyoruz bu arada. Şöyle arkaya geçelim. Wukong tek gelir mi? Ama tek başına tek gelmen lazım. Öyle Sona'yla falan iki vs bir kabul edemem. bir vs bir abi. Metin iki oynuyoruz gel.
Yok, gelmiyor. Rol P C'de all chat'ten yazardık eskiden işte. Adamsan baron önüne gel, adamlar beş kişi çıkardı falan filan. Burada öyle şeyler olmuyor. bir buçuk K gibi bir öndeliği var bu arada. Biz on üç K'yız, adam on dört buçuk K. Bu yüzden e, dikkatli oynamamız gerekiyor. Hala challenge lose bu arada. Ama Kai'Sa'mız güçlü. Taşıyabiliriz. Taşıyabiliriz abi. Ejder ruhunu vermememiz gerekiyor. Neş side'ında ne yapıyor Lissandra hiçbir fikrim yok. Evet, geldi. Evet, burada bir pozisyon bakacağız. İrelia'ya direkt eritebiliriz. Evet, İrelia. İrelia'yı açacağım. Hadi abi, çok fena yedik. Çok güzel ulti. İrelia'dan ultimizi açtık. Takımı hayatta tuttu abi ultimiz. Mükemmel. Ama biz öldük. Kai'Sa. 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 Kai'Sa oynuyor. Kai'Sa oynadı abi burayı. Çok güzel. Biraz daha geç girebilirdik fight'a, bizim için daha iyi olurdu. Garen'i kesmek biraz zor olabilir takım açısından ama kesebiliyorlar. Çünkü Kai'Sa'mız A D kastı, A P kasmadı. Abi ejder almanız gerekiyor. Mid'den oyun bitmez. Adamlar on sekiz saniye sonra doğuyor ve Wukong ve Irelia iki kişi doğacağı için ya ejdere gitmesi gerekiyor. Alo Kai'Sa, sensiz kesemez o adamlar orayı. Sen de inhibitörü açamazsın. Abi adamlar doğup bizden önce orayı alırsa oyun lose'a doğru gider. Evet, Kai'Sa akıllandı ve geri döndü. Anladı öleceğini orada. Hemen hızlıca gidelim. Roket kemer falan Wukong'dan önce gitmemiz gerekiyor oraya. Q'larımız olduğu için daha hızlı gitme şansımız var. Hemen gideceğim. Ne olur ne olmaz. Roket kemeri basıyorum. Smite'a koşuyorum. Çok güzel. Atamadı Smite'ı. Yani gelmedi Wukong daha doğrusu. Kaybettiğini anlayıp. Hemen gidelim. Red side'ımızı clearlayalım. Evet. Aa, Wukong geliyor buraya. Wukong geliyor. Hex geçitten geçerken gördük. Wukong'a tek atarım bu arada. Tek atarız Wukong'a. Gel bakalım buraya. Hala kesebiliriz. W'muzu çok güzel attık. Stun'ı kafasına vurduk. Şöyle double kill'imizi. Flash'ımızla da üçüncü kill'i alıp neşe hanemize yazdırıyoruz. Arkadaşlar işte demek istediğim buydu. Gördüğünüz gibi full canla kesmeyi başarabildik. Çünkü Death Dance'imiz bitti. Az önceki team fight'a benzemez. beş kişi vurmaya benzemez. Bu şekilde aldık. Ve Sterak'ımızın da bitişi oyunu bize kazandırabilir. Şu an kullanmamız gereken arkadaşlar bir Hex e, T-Rex var. Daha doğrusu hemen alalım T-Rex'i. Yukarıyı da savunduk. Abi T-Rex bayağı güçlü. Çok güzel buff yedi. Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Q'nuzla skill atarken aynı zamanda düz vuruşunuza devam edebiliyorsunuz. Ultiniz ekstra yavaşlatma getirdi. Q'nuzun hasarı arttı. Vesaire mekanik düzeltmeler, aynı zamanda iyileştirmeler var dostlar. Şimdi T-Rex'i kullanalım. Takımın bir T-Rex'i varken burayı kaybetmeleri çok zor. Kalkanımızı ve E'mizi kullandık. İkinci Q'muzu atacağız. Hemen ulti açacağım buraya. Hepsi slow yesin.
Evet, mükemmel vuruyoruz. Abi çok güzel team fight. T-Rex varken hiçbir şey yapamıyorlar tabii ki de. Ölümsüz bir T-Rex. Maçı kazandırdı dostlar. M V P de alabildik diye düşünüyorum. Dümdüz tanklayacağım burayı. Abi challenge'ı kazandığımız için acayip mutluyum. Sonraki challenge'larda görüşmek üzere. M V P'ye, hasara, rünlere, build'e baktıktan sonra da maçı kapatalım. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Evet, on dört puana da ulaşmış bulunuyoruz. M V P'yi de aldık yirmi bir kill katkısı ile.
Bana layık bir rakibe hasret kaldım.
Like'ımızı atalım takıma. on beş bin sekiz yüz gold ile kapattık maçı. otuz iki K vurmuşuz Fiora ile, mükemmel bir hasar. Rünlerimiz de bu şekilde dostlar.